Canım günlerdir gündelikçi arıyorum bulamadım. Anlayacağın ev çok pis. Yani her yer tertemiz olsun istiyorum. Öyle arkasından dolandım, yanından geçtim. Öyle bir temizlik istemiyorum. Ne varsa çekeceksin, kaldıracaksın. Tozunu alıp iyice temizleyeceksin. Anlatabildim mi?
Anladım. Tamam, ben zaten birkaç saat hallederim, siz merak etmeyin.
Tamam, güzel.
Temizlik malzemeleri nerede demiştiniz?
Soldan ikinci odada.
Tamam.
Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin şekerim.
Tatlım. Hoş buldum. Ne haber?
İyi vallahi ne olsun. Seni yönlendirdiğin kız geldi, içeride temizlik yapıyor. Ayol Doruk'un kız arkadaşı değil miydi o kız? Yani niye daha önce söylemiyorsun bana?
Aman hiç girme o konulara. Zaten çok da dikkate aldığım bir mevzu değil.
Neyse yani benim için de sorun değil. Asiye daha önce benim gelip annemin evini temizlemişti. Temiz kızdır, severim ben. O temizliğini yapsın biz salonda otururuz.
Hı hı.
E hadi geç. Ben paltonu alayım ver.
Al hayatım.
Oğlum sen geç.
Vallahi bilemedim şekerim. Bu Şevval'i seveyim mi, sevmeyeyim mi? Full kararsızım.
Aa, kargo herhalde. Dur ben bir bakayım.
Evet. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Nasıl koysam? Hı, şöyle iyi.
E Doruk'muş ne boşum.
Aa.
Hiç söylemiyorsun beklediğini.
Unutmuşum hayatım. Laf lafı açtı. Gel oğlum gel. Otur, ayakta kalma.
Oturayım anneciğim, oturayım da. Niye çağırdın sen beni? Ne oldu?
Oğlum arabamın lastiği inmiş, bir bakıver istedim. Öyle inik lastikte kullanmayayım. Tehlikeli.
İyi yapmışsın anne.
Dur sana anahtarı da vereyim. Ah!
Olsun olsun. Önemli değil. Ben hallederim şimdi.
Ah, bütün kahveyi yere döktüm.
Asiyeciğim. Paspas alıp gelir misin tatlım? Kahve döküldü de.
Aziz ya.
Geldim. Nereye döküldü tam?
Şurada.
Doruk. Senin ne işin var burada?
Annem çağırdı. Güya lastiği inmiş.
İndi tabii. İndi oğlum. Güya ne demek? Ne demek istiyorsun? Yalan mı söylüyorum?
Ay ne oluyor anlamadım ben yine.
Bir şey yok İnci Hanım. Nebahat Hanım galiba Doruk'un beni bu şekilde görmesini istedi.
Çünkü ben temizlik yaparken fakir, zavallı, ezik biri oluyorum.
Anneciğim, gerçekten amacın buysa boşa kürek çekmişsin. Ben Asiye'nin çalışmasından utanmıyorum ki. Aksine kendi ayakları üstünde durabildiği için gurur duyuyorum onunla.
Ukala ukala konuşma. Hah, aferin. Şu elini tuttuğun kızın, şu aşık olduğun kızın bu pespaye hallerinden utanmıyorsun yani değil mi? Bizim ailemize yakışıyor mu böyle bir kız? İnci sen söyle.
Hiç kimsenin onayına ihtiyacım yok benim. Asiye ile biz gayet de yakışıyoruz. Sen beğensen de beğenmesen de bu böyle. Tamam?
Doruk'cum, Nebahat'cığım rica ediyorum tartışmayın.
Evet, sen hiç tartışma. Ben hallederim hemen, dur.
Dur sevgilim, ben de sana yardımcı olayım. Anneciğim, biraz ailemize yakışmayacak hareketler yapacağım ama kusuruma bakmazsın inşallah.
Terbiyesiz. Terbiye yoksunusun sen. Sen daha annene karşı gel. Devam et oğlum, devam et.
Doruk. Bu arada ben bugün uygunum.
Anlamadım.
Size yemeğe çağırmıştın ya beni. Bugün uygunum, gelirim yani.
Anneciğim sen istersen ufaktan eve geç. Hazırlıklarına başla. Malum bizim burada işimiz kısa sürecek belli.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.